Çocuğunuz hala okuyamıyor mu? Birinci sınıfta harfleri tanıyor ama harfleri birleştirip okumada güçlük mü çekiyor? Harfleri ve kelimeleri hemen unutuyor mu? Diğer çocuklardan geri mi kaldığını düşünüyorsunuz? Bazı çocuklar kelimelerin görsellerini zihinlerinde bir türlü oluşturamazlar. Bu gibi çocuklar okunan kelimenin görselini zihinlerinde canlandırmada güçlük çekerler. Fakat çocuklar için kelimeyi görsel bir resme bağlarsa hatırlamak daha kolaydır. Peki bunu yapmanın yolu nedir? Videomuzun devamını izleyerek bu gibi sorunların çözümünü bulabilirsiniz. Birinci yöntem. Büyük bir resim kağıdına okulda görmüş olduğu kelimelerin görsellerini beraber çizebilir ya da görselleri kes yapıştır yöntemiyle uygulayabilirsiniz. Daha sonra bu görsellerin üstüne bu kelimeleri yazmalısınız. Bu teknik kelime alıştırmaları yapılırken kullanılan resimleme tekniğidir. Bu sayede okuduğu kelimenin görselini daha hızlı hatırlamasını sağlayan bir tekniktir. Her gün bu görseli okumaları çocuğunuzdan isteyebilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz gibi sizlere bir örnek şablon hazırladım. Bu gibi şablonları sizler de hazırlayarak çocuğunuza yardımcı olabilirsiniz. İkinci yöntem. Bir kartın bir yüzüne bir sözcük yazınız. Kelimenin tam içine bir resim çizebilirsiniz. Örneğin top kelimesindeki O harfinin içine top resmi çizmek gibi olabilir. Çocuğunuzun kelimeleri hızlı ve kolay bir şekilde okumaya başladığında sadece kelimeleri okutarak bu çalışmayı devam ettirebilirsiniz. Üçüncü yöntem. Bazı kelimelerin görselleri yoktur. Bu tip kelimeleri öğretirken kelimenin hafızada daha kolay kalabilmesi için kelimeyi çerçeve içine almak işimizi daha da kolaylaştıracaktır. Bu teknik resimli çalışmanın ayrı bir parçasıdır. Birinci sınıfın başlarında öğrendiği bir kelimeyi ele alacak olursak bu kelime ile kelimesi olabilir. Görseldeki gibi ile kelimesini çerçeve içine almak çocuğun zihninde daha kolay yer almasına katkı sağlayacaktır. Unutmayın ki her çocuk öğrenir. Bazen aynı anda, bazen farklı anda, bazen aynı yolla, bazen farklı yolla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her daim mutlu kalmanız dileğiyle.